Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle göz şeker yiyeceğiz. Tadıyoruz. Bir tane böyle yeşilimiz var. Bir de böyle bir mavi. Tamam. Şimdi tatıp size puanımızı vereceğiz.
Nerede?
Evet arkadaşlar, çıkınca böyle gözüküyor. Yumuşak, squishy gibi bir dokusu var. Bu da mavi olan.
Şöyle.
Şimdi tadacağız. Evet arkadaşlar, böyle. İçinde bir jel var. Tadı güzel. Jelibon gibi. Şöyle bir ısırık daha alıyorum.
Birazcık ekşi.
Evet, jel biraz ekşi.
Şöyle bir şey.
Ve güzel. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar.